Zorbay Küçük ilk düdüğü çaldı ve 90 dakika başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Soner sıyrıldı rakibinden, girdi içeriye, Soner vuruyor, dışarıya gitti. Kolovecios Hüseyin'i de geldi içeriye doğru. Yaşanan karambol. Bıraktı Campagnaro'ya yeniden ceza sahasına. İlhan dokundu. İki direğe çarptı ve gol! İlhan Parlak kendi başlattı, kendi bitirdi. Öne geçirdi Kayserispor'u İlhan. Kaptan golü attı. Taraftarına koştu Kayseri'de. Campagnaro ortayı yaptı içeriye. Kolovetsios yükseldi, vurdu kafayı, out'a gitti. Kemen İlhan Parlak'ı hareketlendirdi. İrfan Can çıktı kalesinden. İlhan Parlak kaleye doğru gönderdi. O top dışarıya doğru gidiyor. Yaviç verdi pasını. Ceza sahası içi. Şut, kaleci Lung. İkinci pozisyon dışarı gitti. İnanılmaz fırsatı kullanamadı Tijanic. Göztepe beraberlik golüne çok yaklaştı. Macit Hüseyin'i dokundu. Campagnaro faul. Campagnaro faul yaptı. Tijanic atladı. Berkan ortayı yaptı. Bir kafa ve gol! Top ağlara gitti ama bayrak havada, offside. Dino Arslanagic golü attı. Bayrak kalktı. Şimdi bu pozisyon inceleniyor. Pozisyon incelendikten sonra golü verdi. Göztepe beraberliği yakalıyor Dino Arslanagic. Berkan o yaptı ortayı yine en arkaya. Atınç dokundu, out'a gitti top. Atınç Nukan yine bomboş. Dışarıya gönderiyor. Neredeyse herkes ayakta. Mustafa Pektemek. Ona faul yapan Berkan. Campagnaro yine bir serbest vuruş kullanıyor. Havalandırdı penaltı noktasına doğru. İrfan Can çıktı. Boşta kaldı. Kale boş. Pas. Gökhan vuruyor İrfan Can. Atak sürecek. Gökhan çevirdi. Açıyı kapattı Soner. Soner kapattı orayı. Karol sağ ayağına çekti. Ortası. Dino Arslanagic boşta kaldı. Savunma uzaklaştırıyor. Elle oynama beklentisi var. Oyun devam etti. Son düdük geldi değerli futbol severler. Yukatel Kayserispor 1, Göztepe 1 maçın sonucu.